Ben şimdi Konya Stadyumuna geldim ama her şeyi paketlemem lazım. Çünkü Anadolu Kartalı Süper Lig'in 15. haftasında sahasında Rizespor'u ağırlıyor. Gençler şimdi benimle özleşen totem yapıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiçbirimizin ne geçerliliği ne de hiçbirimizin bir geçerliliği yok. Yapmayın demiyorum ama biraz daha her şeyi eleştirel vaziyetten çıkıp destekleyen vaziyete geçmemiz gerekiyor.
Evet, bir günün daha sonuna geldik. Yavaş yavaş ben kurulum değil ya.